Sevgili genç kardeşlerim, sahip olduğunuz bu fani, bu geçici olan gençliğe bedel, ebedi bir gençlik ister misiniz? Ve kıyamet gününde hiçbir gölgenin bulunmadığı o günde Yüce Rabbimizin arşının altında, arşının gölgesinin altından gölgelenmek ister misiniz? O halde geliniz, gençliğinizi Yüce Rabbinize satınız. Gençliğinizi Allah yolunda kullanınız. İstikamet üzere kullanmaya çalışınız. Sahip olduğunuz bu eşsiz nimeti Allah yolunda, İslamiyet uğrunda, insanlığa hizmet yolunda kullanmaya çalışınız. Kısacası gençliğinizi Allah'a satınız. İşte siz bu şekil yaptığınız takdirde Allah Celle Celaluhu sahip olduğunuz bu fani, bu geçici gençliğe bedel size ebedi bir gençlik verecektir. Kalıcı bir gençlik verecektir. Ve sizi hiçbir gölgenin bulunmadığı kıyamet gününde sizi yüce arşının gölgesi altında gölgelendirecektir. O halde geliniz, gençliğinizi Allah'a satınız. Kardeşlerim, bu müjdeyi başta Kur'an-ı Kerim'in ayetleri olmak üzere bütün semavi kitaplar bu müjdeyi veriyor. Bütün peygamberler bu müjdeyi veriyor. Fakat biz bunları dinlemediğimiz zaman, bu kurtarıcı seslere kulak vermediğimiz zaman, gönlümüzü, aklımızı, beynimizi ve ruhumuzu, kalbimizi bunları açmadığımız zaman, nefsinin peşinde gittiğimiz zaman, vallahi sahip olduğumuz bu gençlik bizim başımıza bela olacaktır ve bu gençlik bizim aleyhimize şikayetçi olacaktır. O halde geliniz, henüz elimize imkan var iken gençliğimizi sahibine satalım. Rabbimize satalım. Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu hepimizi gençliğini onun yolunda gerçek anlamda kullanabilenlerden etsin inşallah. Gençliğini istikamet üzere kullanan, Allah yolunda kullanan gençlerden eylesin inşallah. Hepiniz Allah'a emanet olunuz sevgili genç kardeşlerim.